Evet.
Ezo'yu yana alalım. Sen Ezo'nun yerine yap.
Tamam. Tamam. Şu box'ı da ben alayım. Yok, bırak orada.
Benim bacağımı
Ezo için bir tane tabure alalım şöyle abi.
Abi
Kamerayı al. Kaç kaldı
bu arada?
Şimdi.
Bana suyuna bakarsın. Bende var bak bak. Cebimde vardı abi. Sefa. Sefa.
Şuraya otur.
Sefa abi. Benim, benim, bizim arabada var.
Hemen yapıyorum abi.
Sizin arabada
Sessiz! Çocuklar, lütfen susun. Bakışları gösterin. Emir, buraya bakışını göster.
Şu şeyleri alalım buradan. Ee, kim var? Hüseyin, şunları alalım bir ya.
Tamam, alırız abi.
Ünal.
Leyla'nın arkasındaki oyuncularımız da gözüküyor. Bütün oyunlarınızı verelim. Sahneyi elimizden alacağız.
İlk sahnede böyle, sonraki sahnede dönüyor abi.
Bravo.
Efsane bir besteydi.
Gerçekten.
Bunu değerlendirin.
Tabii. Arada uyandım. Oh oh Metra. Oh oh Metra.
Oh oh ne? Ne susuyorsunuz?
Sabah geldim sete. Makyaj kostüm kayıt. Ayağım acıdı. Kurabiyeleri ben uyandım kumla. Oh oh Metra. Oh oh Metra.
Oh be, rahatladım be.
Başladı ya, şey demen lazım. Herkes saklanmış. Varsa herkes gidiyor ama o sırada. Baktın herkes gidiyor, sen de peşine takılıyorsun. Yok yok. Yani çok geçti oldu. Yani onları görüyorlar, herkes de böyle görüyor. Saçma. Bir prova daha yapacağız.
Tamam. Bir prova daha.
Alim şey. Tamam, şimdi güzel.
E düşmandır onlar. Doğru. Tamam, burayı dinleyin. Evet, üç, iki, bir, prova. Mertler, şey, ben...
Tavuklar, tavuklar, tavuklar orada keyfine bakıyor. Biz de burada lifli yaprak kemiriyoruz.
Ee, arkadaşlar hepinize teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Bir, başlayın.
Sabah geldik sete. Makyaj kostüm kayıp.
Partideydim kurabiyeleri, adada uyandım kumla. Oh oh Mençuna, oh oh Mençuna.
Ben, ben, ben çocuklarımla bir tane bir foto çekmek istiyorum.
Evet, herkes. Çocuklarım deyince biz de girdik. Ama, ama şey pardon.
Aa, erkeklerden.
Bestemiz için. Üç, iki, bir.
Şu tarafa geçin mi bari? Şu tarafa geçin ya. Işık var. Işık ters ışık, ters ışık. Siz oraya geçin, ben alacağım sizi.
Bir saniye
Net, net, net kılıçta olacak.
Kılıçlı efendim ve set.
üç, iki, bir, oyun.
Ben de sanıyorum ki Gizemli Ada oyununu bilgisayar başında yapacağız.
Bir daha ona bak, şey söyle onu, masala söyle. Masala bakıyor musun?
Ben masalı göremiyorum.
Görüyorsun. Şimdi alacağız.
Yani kameraya bak.
Tamam ben buradayım, bana bak.
Tamam o zaman İlknur'a bak. üç, iki, bir, oyun.
Ben de sanıyorum ki Gizemli Ada oyununu bilgisayar
Bir, bir daha yapalım. üç, iki, bir, oyun.
Mum dikkat et.
Ben de sanıyorum ki Gizemli Ada oyununu bilgisayar başında yapacağız.
Ne bilgisayarı? Ne, ne bilgisayarı?
Bir, bir daha o ikisi peş peşe arkadaşlar, arada konuşursak.
Ben de yüzme yok.
Derin burada bir video bu diye bak, unutma onu.
Gel. Söyle abi. Sola.
İyi yaşa.
Bir saniye, bir saniye.
Bir saniye ben.
Evet, böyle olabilir.
Sandığın şu ucunda.
Sandığı onu
Evet. Sandık sağındaydı, ucuna başa ucundaydı.
Evet.
Seferinde uğrayacağız mı?
Hazır. Ses kamera.
Bak girmesin onu. Ayak Sefa da
Akıyor. Sefa çek ayağını.
Oldu mu hocam? Evet. Oldu hocam.
Evet. Set.
Konuşma ya.
iki, bir, oyun. Ezo çök. Atakan çıktı.
Ezo ortaya ortaya. Asıl çözsek şey, yere düşme var mı?
Moduma geçiyorum.
Şey gibi olsun. Yok ama yakasından
Şöyle
Sonra başlasın. Tamam. Sen aslında kavga etmek istemiyorsun ama korkmuyorsun da.
Atakan laflarına dikkat et.
Yok ama bu kibar bir dokunma. Atakan laflarına dikkat et, tamam mı? Bak bak. Bak.
Sen nasıl bir ortama düştün?
Etmesem ne olur? Ne olmazsa ha? Gibi. Kusura biraz sen.
Hop hop ona bak böyle, sen ona bir şey yap.
Tiyatromuş gibi yapma. Tut, kıvır, at kolunu. Tekrar bir yumruğunu sık. Üzerine git. Yani o şey dursun.
Yani.
Hadi gel.
Bekleyin bekleyin.
Yok oğlum ben Dikkat et.
Devam.
Etmezsen ne olur? Babana mı söyleyeceksin?
Durun ya, ne yapıyorsunuz?
Devam lütfen.
Bozmadan.
Biraz biraz itişmeye lazım.
Evet, yakasına yapışacak.
Hocam ben de ortaya geçeyim mi? Dayak yerim abi.
Boğmadan dursam ne
Ne olur? Dikkat etmezsen
Durun ya.
Berkay şey denesene, iki elle tutmak biraz yetişkin şey gibi ya. Ne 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 yani gibi. Yani şey tek el. Çünkü bu şey gibi çok bilinçli ve e, şey dövüş sanatı şeyi gibi oluyor. Daha acemice.
Buradan dönüyor.
Hocam bence üst tutabilirler bence olabilir.
Pardon hocam.
Bence. Yakadan tutup böyle.
Evet, devam, devam. Oradan yap böyle.
Ne olur dikkat etmezsen. Babana
Sahne başına aldık. Bütün aksesuarları. Çocukların değerlerini aldık. Haydi. Hızlı. Kızlar. Hadi. Masal. Hadi masal.
Bu tost değil. Bu birazcık kaymalı. Azıcık kaydık, azıcık kaydık. Sen o lafı söylediğinde oturuyor muydun önce?
Neler umduk, neler bulduk.
Neler oldu? Tamam o
Şuraya göre öyle oluyor.
Dışarıdan alıyoruz zaten. Aynen. Dışarıdan oraya göre.
Şuranın ikilisini yapacağım abi.
Nasıl geçeceğiz?
Şuraya bak.
Şuraya bak. Şurada bir köprü var sanırım.
Evet, ya da bir...
Evet, köprü gibi bir şey.
evet, Köprü gibi bir şey.
Burada bir geçit değil mi?
Değil mi?
Galiba, galiba. Neren acıyor?
Ayağı acıyor. Niye yerini değiştirdin?
Hapishaneye geçen. Atakan kutu boş zaten. İçinden tavşan çıkacak diye mi bekliyorsun?
İncecik bir kutu göndermezler. Bunda kesin bir şey var.
Tık diye bir ses geldi. O tık sesi seni çok mutlu etti. Hani şöyle bir şey olur ya. Dedim.
İşte bu. Millet buraya bakın. Hepimizin adına yollanmış zarflar var.
Tamam, oturunca alacak elmayı, yiyecek, yemeye başlayacak. Oturacak, elma yemeye başlayacak.
Teşekkürler.
Bunun içinde kurt vardı.
Devamlı böyle.
Hayvan maden. Vitamin onu da yer.
Amonyak.
Doğru.
Çiş var üstünde, çiş. Evet. Böyle biraz kokla. Kokuyor hakikaten ya.
Evet.
Güzel gözlüklerini gördüm.
Evet, işimize bak, işimize bakalım. At şu kutuyu söyletme kötüyü.
Biraz daha şey acele yani. Aç şu kutuyu bak, onu ben değilim kutu. Aç şu kutuyu.
Ee, evet, işimize bakalım. At şu kutuyu. Evet, işimize bakalım. At şu aç şu kutuyu söyletme kötüyü.
Utandık, böyle bir şey yapabilirsin orada. Hı hı.
Eren kutuyu açar.
Bu ne be? Tablet, telefon bir şey yok mu? Ne yapalım biz bu haritayı ya?
Yiyecek yok mu yiyecek? Orada alıyorum sen orada.
Neler bulduk, neler bulduk.
Fırlattın attın bu arada haritayı. Evet, elinden aldı fırlattı. Orada bir tepki vereceksin tabii ki. Hı hı. Neler umduk neler bulduk. Emre haritayı aldı, incelemeye başladı. Masalda.
Bir ipucu falan yok mu bari?
Evet, benim komutlarımla.
Derin hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Sana bazı sorular soracağım film hakkında.
Evet.
Bakalım neler söyleyeceksin. Mençuna senaryosunu ilk okuduğunda neler düşündün?
E, şimdi ilk başta e, senaryoda geçen şeyleri yapamayacağımı düşündüm. Çünkü genellikle ben doğal yani doğal ortamlarda pek iyi değilim. Ya nasıl desem.
Bugün nasıl adımı unuttum? Annen anlattın mı? Tamam.
İbrahim de inecek. Hatırlat.
Kameraya bakarak yani.
İbrahim de inecek dedi hoca, hatırlatalım onu da.
İbrahim de inecek yukarıda.
Çocuk da bir noktada inecek.
Bir daha alalım, bir daha alalım. Ömer geç kaldı.
Tekrar.
Kestik.
Kestik geldi.
Abla.
Biraz senin yerinde.
Diğer kuzumuzu da buraya alalım. Ha, kuzumuzu buraya koyalım bence. Gel bakalım. O da buradan yukarı çıkarsın. Bir oyuncak vereceğiz kızımıza. Buraya oturtabiliriz isterseniz.
Ha, oynayabilirsin, çalışma.
Şeye bağlı galiba.
Bak. Oyuncaklar da var.
Sen de böyle otur.
Alaaddin ayağını saklaman lazım şimdi. Alaaddin biraz yüksel boydan canım.
Oyun girdikten sonra
Ee, küçük kızı biraz sağ alalım.
Sağ mı? Hangisini?
Azıcık sana Aha.
Sola istiyorsun.
Sen bununla oynuyor.
Kendi sağına yani.
Bunlar kişisel meseleler. Dilerseniz çocuklarınız için imzaladığınız muvaffakatnameleri geri getirebilirim. Ben de söyleyeyim. Çok pardon.
Geri verebilirim. Geri verebiliriz abi. Getirebiliriz de verebilirim. üç, iki, bir, oyun.
Neyse, bunlar kişisel meseleler.
Doruk Atasoy'un oğlu musun yoksa?
Nasıl ya? Gizemli adayı yapan Doruk Atasoy mu?
Evet öyle. Ver fotoğrafı Atakan.
Doğru mu duydum?
Doruk Bey'in oğlu muymuş?
Kim? Emre mi?
Bana da sürpriz oldu.
Demek ki benim oğlum başından beri haklıymış. Eğer Atakancığım bir şeyden şüphelendiyse mutlaka bildiği bir şey vardır.
Ne alakası var? Hem Emre kimseye kötülük yapmadı ki.
Karışma sen Hakan.
Şimdi anlaşıldı. Bu hepimize liderlik taslamak, ipuçlarını senin bulmak, yok yalandan anahtar aramak falan. Hepsi oyun değil mi? Bütün ipuçlarını biliyorum zaten. Baban seni aramızda casus olarak gönderdi.
Atakan saçmalama. O ipuçlarını ben bulmasam bile içimizden biri mutlaka bulurdu.
Ama sen buldun. Hepimize havanı dağıttın bir güzel ama buraya kadar. Gizemli adamın gizemli çocuğu açığa çıktı.
Doruk Bey, Emre sizin oğlunuz mu?
Evet doğrudur. Emre benim oğlum.
Peki bu ada işi...
Kesildi ya. Evet. Set. üç, iki, bir, oyun.
Ne oldu? Öykü? Ne oluyor Öykü'ye?
Birileri Öykü'ye yardım etsin Doruk Bey.
Devam edeceğiz. Bir saniye. Aa. Kalktık.
Evet, akıyor.
Evet. Aşağıdan yukarıya kalkalım.
Aşağıdan yukarıya kalkma.
üç, iki, bir, oyun.
Arkadaşlar ses verin arkadaşlar. Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan var mı arkadaş? Hay Allah, bağlantı koptu galiba.
E ne duruyoruz biz, gidelim çocukların yanına.
Hadi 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 hadi. Arkadaşlar.
Geçin ablaların arkasına. Erman dön.
Başkanoğlu ve film ekibinin de katılımıyla gerçekleştirilecek bu galayı sakın kaçırmayın. Biletler Agora sinemaları gişelerinde. Keyifli alışverişler dileriz.